Evet, bugün Surgeon Simulator iki bin on üç oynuyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Q V R falan filan. Parmaklara bak diye. <laughs> Özenti pislik beni. Dur bunu böyle. Aman daha yeni geldik ya iş yerine ya. Bir kapa ya şunu. Bir git. Bir git. Bir git. Bir gidin. Hey sen gel. Sen gel. Sen gel dedim ben sana. Hı. Hey dur. Bu yazmıyor. Lan hayır yok. Bana yazan kalem gerek. Yazan kalem. Yazan kalem. Koca hastanede yazan kalem mi yok? Cerrah yok gerçi, yazan kalem nasıl olsun? Yaz. Yaz lanet olsun. Yaz anasını satayım. Yaz yaz. Yaz şuraya bir adımı yazacağım. Umut yazacağım şuraya. Ne olur yaz ya. Ya yazmazsan yazma amına koyayım. Aa, belki bu kalem yazar. Belki bu kalem. Bel belki yazar. Ne varmış burada? Britanya falan diyor. Geç bunu. Bunu da geç. Yok şöyle güzel bir C D kaset bir şey. Yok mu? Ankaralı Turgut yok mu? Ana düşürdüm. Ankaralı Turgut. Sen gel sen, tamam. Sen gel. Sen gel hadi. Tamam. Olanla idare edeceğiz artık. Sen de nasıl takacağız onunla? Şüpheliyim ama. Hadi. Ters mi takıyorum? Takmıyorum da. Şöyle. Ha, şimdi takacağım. Hop ne taktım ama. Bak. Ne? Bağırsak ameliyatı anlatıyor ya. Çıkar şunu ya. Al bunu. At. Pislik. Lanet pislikler. Saatim de çıkmış. Operasyona gidiyorum ben.
Beyin doğuracağım lan. Beyin ameliyatı anasını satayım. <clears throat> Kardeş nasılsın, iyi mi? Hı? Hı, oğlum. Yavrum. Kendinden geçmiş. Tamam, ameliyata başlayabiliriz. Pet şişelerle kafayı yumuşatıyoruz. Yeter bu kadar yumuşadı. Sonra şuradan şu kapağı da şu şekilde açalım. Dur. Saat gitti gene. Kendime saat sponsoru bulmam lazım. Tamam. At bunu. At bunu. Tomahawk. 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 Aldım. Aman. Çok çok dikkatli olmalıyız. Hastanın hayatı söz konusu burada. O yüzden hastayı öldürdüm. Gelecek sefere daha yani yapmamamız gereken şeyi gösterdim ya ben şimdi, evet. Bunu yapmamamız lazım. Pet şeyi falan siktir edin. Direkt Tomahawk'la girin. Alın böyle kafaya yumurta kırar gibi haşlanmış. Nazik olun. O yeter. Bak. Ne güzel de söylüyor mübarek. Hop. Hop. Kardeş. Yok muydu başka hastanede geldin burayı tercih ettin sen ya. Arkadaş. Atatürk boşuna dememiş beni Türk doktorlarına emanet edin diye. Bu gavur doktorlar gerizekalı mıdır? Deli midir? Manyak mıdır? İnsan hayatına hiç mi değer vermiyorlar? O yüzden ben de buradan diyorum. Beni Türk doktorlarına emanet edin. Yapma. Yapma. Yapma, kafayı ezme, ezme, ezme. Ezme nerede? Al ini. Al ini, batır. Durmadı. Batır. Oh, durdu. Tamam. Ambuşla. Ambuşla beyni. Tamam, bırak. Bırak. Bırak.
Bıraktı. Şimdi yahu niye beyin varmış arkadaş? Ta dipten geliyor ya. Neşter mi kullansam? Çekiç olmaz. Çekiç olmaz. Çekiç. Çekişli olmaz. Çekişli olmaz. Beyin dur. Beyin. Bir işe yaradığın yok zaten. Dur durduğun yerde bari. Al bunu. Al bunu. Bu buraya girer mi? Hop. Şşt, hastaya batırma. Hastaya batırma, beyni kes. Hop, nasıl gir? İyi. Neşter. Al neşter. Hah iyi. Kapak. Evet. Bunu kapatalım ki önce öncelikle kapat. Şşt. Hey dostum. Bunu buraya bırak. Tamam. Bu biz öteki beyni yerleştirene kadar orayı sıcak tutacak. Hı. Git. Bak şimdi. Niye yerleştirdim be arkadaş? Valla benden güzel var mı yerleştiren ya? Evet, bugünkü beyin ameliyatının sonuna girdik. Başka bir ameliyatta görüşmek üzere efendim. Güle güle, bay bay.